Şimdi Ramiz Efendi hiç uyandırmayalım. Bediye Hanım, biz yavaş yavaş kalkıp gidelim. Hadi tekrar geçmiş olsun, kalır sağlıcakla. Hadi, hadi. Tekrar büyük geçmiş olsun.
Sağ ol çocuklar, sessiz.
Bir şeye ihtiyacınız var ise çekinme kızım Hatice.
Üsmen ağlama. Ağlatmayın Üsmen'ime.
Ver, Üsmen'i ver bana.
Sus, tut ağlama. Getir bana.
Getir bana. Getir bana, getir bana, getir bana.
Sana.
Gel bana, gel bana.
Su dedim, hadi su getirin.
Oh, yok, bak su geliyor.
Fatma nerede? Bak Üsmen de ağlay.
Te bir yere gitti, birden gelir babiçko.
Niçin bizi yalnız bırakay?
Biz varız ya Ramiz Baba.
Sağ ol.
Hepimiz buradayız. Üsmen de burada, ben de buradayım.
Dilaver kaymakam gelecek, seni alacak. Sabah da dönersiniz gidersiniz trene. Değil mi? Hayrola? Nereye gidiyorsunuz bile?
Sütçü Ramiz'e gideyiz.
<laughs> Ha öyle mi? Ne yapacaksınız? Ne varmış Sütçü Ramiz'in evinde?
Duymadın mı? Kendisi kara kalpaklıymış. Çeteden o kurtardı bizleri.
Ne diyorsunuz be? Haydi gelin benimle, gelin. Gel gel.
Hasan, nerede kaldı bu anamlar? Karanlık bastı basacak. Babam sorup duruyor.
Bilmeyeyim Hatice'm. Ben bir çıkıp bakam.
Ey.
Hatice ne oluyor?
Bilmeyim Hasan. Ana ne oluyor?
İsteyler babanı görsünler. Çekilin. Çekilin. Ramiz!
Gel Fatma, gel gel.
<laughs> Ramiz. Ay benim kocacığım, benim kahraman kocacığım. Ben geldim bak, hem yalnız da gelmedim, misafir de getirdim.
Ne oluyor Fatma?
Seni isteyler görsünler.
Dışarısı da dolu, bütün bahçeyi bile kaplamışlar.
İsteyler seni görsünler, bak bak.
Oh.
Geldik sana sağ ol diyelim. Hepimizin hayatını kurtardın kara kalpaklı.
Hepsi babam için mi geldi?
Üle.
Görüyor musun Hasan? Babam ne kadar büyük bir kahraman oldu.
Çok yaşa kara kalpaklı.
Ben kara kalpaklı değilim.
Ben Ramiz. Sütçü Ramiz. Ya kara kalpaklı kılığına girdim. Niçin girdim? Çünkü inanırdınız ki herkes korkay ondan. Eşkıya da inanıydı. Korkaydı kara kalpaklıdan. Hepiniz en az benim kadar cesursunuz. Bıçak kemiğe dayandığında hepiniz girersiniz kara kalpaklı kılığına be. Öyle mi? Ne vakit yüreğinizden korkuyu atarsanız hepiniz olursunuz birer kara kalpaklı. Bakın etrafınıza ne kadar çok kara kalpaklı var. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, genç, ihtiyar hepiniz kara kalpaklısınız. Yok ne lazım? Korkalım eşkıyadan. Yumruk gibi olursak eşkıya korksun bizden be. Bundan böyle hepiniz kara kalpaklısınız. Haydi hoş geldiniz kara kalpaklılar.
Haydi. Eyvah. Kedi gidiyor. Şifa bulduk. Sağ olun, sağ olun.
Ne kadar güzel konuştun babiçko. Ağzına sağlık babiçko.
İyi misin Ramiz?
İyi Fatma, iyi.